Herkese merhaba. Size ülkemizdeki iki ana siyasi ittifakın aynı açmaza düştüklerini söylesem ne dersiniz? İktidar Partisi yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen başkanlık sisteminde ısrar ediyor. Muhalefet ise iktidara geldiklerinde parlamenter sisteme geri döneceklerini vaat ediyor. Yani hem iktidarın hem de muhalefetin kamuoyunda bilinen en önemli özellikleri, en önemli argümanları hükümet etme sistemine dair savundukları tez. Oysa bana göre hem iktidar cenahı hem de muhalefet cenahı büyük bir açmaz içinde. Hem de aynı açmazın içine düştüler. Çünkü hükümet etme biçimi üzerinden fırtınalar koparılırken rejime dair hiçbir soruna dikkat çekilmiyor. Başkanlık sistemiyle parlamenter sistem tartışmalarının arasında sıkışmış olan bir iktidar ve muhalefet var. Oysa asıl sorun hükümet etme biçimi değil, bizzat rejim, rejimin kendisi. İşte bu videonun konusu bu. Yayına başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı, beğen butonuna tıklamayı unutmayın diye hatırlatmak istiyorum. Medyatizma başlıyor. Lafı dolandırmadan doğrudan söyleyeceğim. Benim için önemli olan devletin başkanlık veya parlamenter olsun ya da başka bir sistem olsun, hangi sistem ile yönetileceği değil, nasıl ve neye göre, hangi rejime göre yönetileceğidir. Bu nedenle iktidarın başkanlık sistemi üzerine, muhalefetin ise parlamenter sistem üzerine yürüttükleri tartışmalar, bu hususta birbirlerine girmeleri benim için hiç de önemli bir şey değil. Çünkü idari yönetime gelme ya da hükümet etme biçiminin ne olduğundan ziyade kanaatimce önemli olan şey o hükümet etme biçiminin hangi rejime, hangi yaşam formuna, hangi ilkelere, hangi yasalara, hangi iradeye göre yapılacağıdır. İşte bu yüzden parlamenter sistem veya başkanlık sisteminden ziyade rejim değişikliği üzerinde durmayı daha doğru, daha yerinde buluyorum. Konuyu biraz daha açayım. Dedim ya, esas sorunumuz sistem sorunu değil, rejim sorunu. Çünkü bu ülkede kendi inanç, kimlik ve kişilik değerlerine uygun bir rejim ile yönetilmeyen bir millet ile millet tarafından benimsenmemiş olan bir rejimin tipik ve trajik beraberliği söz konusu.
Haliyle millet rejimi sırtından atılması gereken bir yük, rejim ise milleti sürekli kontrol edilmesi gereken, zaptu rapt altına alınması gereken potansiyel bir suçlu olarak görüyor. Birbirlerine karşı fiili muameleleri böyle. Dolayısıyla bu ikisi birbirinden bir türlü emin olamadığından sürekli olarak aralarında sorunlar çıkıyor, güvensizlik yaşanıyor, birbirlerine karşı mesafeli ve gardını almış hazır bir şekilde bekliyorlar. Haliyle böyle bir ortamda istikrar da sağlanmış olamıyor. Bu yüzden eğer rejim değiştirilmeden sadece rejimin işleyiş biçimi, rejimin nasıl yürütüleceği, yönetileceği, rejimin çerçevesinde hükümet etme sistemi değiştirilirse, tartışmalar sadece bunun üzerine yoğunlaşırsa, bu hususta çaba harcanırsa, efor sarf edilirse, rejimin şu hükümet sistemiyle değil de bu hükümet sistemine göre yönetilmesi, yürütülmesi üzerine odaklanılırsa esas soruna çözüm bulunamaz. Eğer laik Kemalist rejim ile dindar millet arasında baştan beri var olan, süregelen uyuşmazlık, güvensizlik ve anlaşmazlık rejim değişikliğiyle giderilmez ise hükümet etme sisteminin değiştirilmesinin çok da bir önemi kalmaz. Çünkü büyük çoğunluğu dindar olan, büyük çoğunluğu kendisini dini ile ifade eden, İslami çizgi içinde, İslami daire içinde gören milletin üzerine topluma cebren uygulanan siyasi, sosyal, hukuki, iktisadi, idari ve benzeri kurallar ve uygulamalar sistem sorunu değil, bizzat rejim sorunudur. O yüzden rejim değiştirilip toplumun inanç, kimlik ve kişilik değerlerine uygun bir hale getirilmediği sürece sistemin başkanlık ya da parlamenter olmasının hiçbir önemi yok. Bu yüzden iktidarın ya da muhalefetin sadece sisteme dair öne sürmüş oldukları, gündeme getirmiş oldukları vaatler toplum için aslında değişen hiçbir şeyi olmayacağının da bir göstergesi niteliğinde. O halde esas sorunumuzda, yani rejimde bir değişiklik olmayacaksa, sistem parlamenter olmasa da başkanlık sistemi olarak kalsa ne yazar? Başkanlık değil de parlamenter olsa ne fark eder? Yani sistemin başkanlık ya da parlamenter olmasından daha ziyade o sistem ile uygulanan rejimin niteliği önemli. Bu yüzden başkanlık sisteminde kalmak ya da parlamenter sisteme geri dönmek üzere, üzerine yapılan tartışmaları şöyle bir kenara bırakıp önce hükümet etme sisteminin hangi rejime göre olacağına karar vermek lazım.
Bunun üzerine odaklanmak lazım. Bunun yolu ise rejimi değiştirmede radikal davranıp rejimin yerleşik tabularını belleklerden silmekten geçer. Başkanlık sistemi yasama, yürütme, yargı diye tasnif edilen klasik güçler ayrılığı üçlemesinde yürütme gücünün nasıl kullanılacağına dair bir yöntemden, bir organizasyon tipinden başka bir şey değil aslında. Parlamenter sistem de öyle. Yani başkanlık sistemi olsun, parlamenter sistem olsun aslında bir ideal değil, olsa da olur kabilinden bir yönetme mekanizması. Güçler ayrılığındaki yürütme erkinin hangi sistemiyle yürütüleceğine dair, hangi sistem ile işlerlik kazandırılacağına dair bir yöntem. Hepsi bu kadar. Onun için dünyanın çok farklı ülkelerinde çok farklı rejimlerle yönetilen, çok farklı anlayışa sahip hukuk sistemi, toplumsal sistemi, iktisadi sistemi, idari sistemi, siyasi sistemi bambaşka olan ülkelerde başkanlık sistemleri uygulanabiliyor. Yani bu bir hükümet etme sistemi hangi rejim içinde uygulanırsa uygulansın, hükümet etme sistemi rejimin niteliklerini, gereklerini uygulamaktan öteye geçmiyor. Yani salt hükümet etme biçimi olarak başkanlık sistemi gelince her şey yoluna girmiyor. Rejime herhangi bir şey olmuyor. Başkanlık sisteminden başka bir yönetme sistemine, yönetim et, biçimine, hükümet etme sistemine geçirilince de kıyamet kopmuyor. Yönetim zafiyeti oluşmuyor. O halde yürütme sisteminin işleyiş mekanizması değiştirilip başkanlık sisteminden parlamenter sisteme dönülecekse ya da başkanlık sisteminde kalmaya devam edilecekse, hükümet etme sistemindeki bu kararın esas sorunlarımızı çözmeye hiçbir faydası olmayacak. Sadece hükümet etme sistemindeki herhangi bir değişiklik ülke ya da toplum için herhangi bir anlam ifade etmez. Yenilik ve dinamizm oluşturmaz. Toplumu mutlu etmez. Ülkenin gelişmesini sağlamaz. Sistem değişikliğinin herhangi bir faydası olabilmesi için devam ettirilen ya da geçilen yeni sistemin içinde tatbik edileceği rejimin de değiştirilmesi, tadilattan geçirilmesi gerekir. Bu bakımdan başkanlık sistemi ya da parlamenter sistemden önce rejimi konuşmamız gerekiyor. Önce rejim değiştirilip toplumun inanç, kimlik ve kişilik değerlerine mutabık bir rejime geçilsin bakalım. Ancak rejim değişikliği yapılması halinde yeni rejimin hükümet etme sisteminin başkanlık mı yoksa parlamenter sistem mi olması üzerine tartışırız. Bu konudaki tartışmalar ancak o zaman bir anlam ifade eder. Aksi takdirde umulan yararları tamir etme ya da umulan yararları temin etme bakımından hiçbir mesafe kat edemeyiz, hiçbir olumlu aşamaya geçemeyiz. Hatta muhtemel yol kazaları durumunda toplumsal huzursuzluk bütün alanlarda katlanarak devam eder. O halde sistem değişikliğiyle efor tüketileceğine rejim üzerinde durmak daha önemli ve öncelikli olmaz mı? Bir şeyi gündeme taşırken anlık düşünmek, günübirlik hesap yapmak, esaslı çözümlere ulaşmayı hedeflememek, geleceği inşa etme projesi yapmamak bize özgü bir siyaset tarzı olsa gerek. Ben başkanlık sistemiyle parlamenter sistem tartışmalarında bunu görüyorum. Zira bazıları ne olduğuna bile bakmadan başkanlığı ya da parlamenter sistemi savunuyor. Bazıları da aynı bilgisizlikle karşı tarafın savunmuş olduğu bir şeye karşı çıkıyor. Herkes kendisine yakın görmüş olduğu siyasi ekolün savunduğunu savunuyor, rakip görmüş olduğu siyasi ekolün savunduğuna karşı çıkıyor. Niye savunduğunu, niye karşı çıktığını da mahiyet itibariyle, içerik itibariyle, işleyiş itibariyle aslında bilmiyor. Doğrusuna yanlışına bakmadan, ölçüp biçmeden, niteliklerini ve gereklerini araştırmadan körü körüne savunmuş olduğu siyasi ekol savunuyor diye herhangi bir şeyi savunan kitleler var. İktidarıyla, muhalefetiyle bizim seçmen potansiyelimiz maalesef bu şekilde. Başkanlık sistemine taraftar olanlar da, parlamenter sisteme taraftar olanlar da niçin taraftar olduklarını veya karşı tarafı niçin reddettiklerini aslında bilmiyorlar. O halde hükümet etme sisteminin başkanlık ya da parlamenter olup olmamasına dair yürütülen tartışmaları politik inatlaşmadan çıkarıp geleceği inşa etme projesine dönüştürmek lazım değil mi? Geleceği inşa etme projesi ise sorunlu geçmişe sahip çıkarak değil, onu yeni bir formatla yeniden inşa ederek değil, geçmişin tabularına sıkı sıkıya sarılarak değil, değiştirerek, topluma göre, millete göre, çağın şartlarına göre gerekli olan hale getirerek sağlanabilir. Yani tekrarlamak istiyorum. Önemli olan sistemin başkanlık ya da parlamenter olması değil, bundan daha çok o sistemin uygulanacağı ya da işlerlik kazandıracağı rejimin niteliği ne olduğu, nasıl bir mahiyete haiz olarak hayat bulduğu. Bu yüzden başkanlık ya da parlamenter sistemden daha çok ve öncelikli olarak rejimi konuşmak lazım. Rejimi toplumsal değerlere uygun olarak, toplumun inanç, kimlik ve kişilik değerlerine uygun olarak yeniden dizayn etmek, yeniden oluşturmak lazım. Madem bu noktaya geldik, rejim bakımından nasıl bir değişime, dönüşüme ihtiyaç duyulduğuna dair şimdilik kaydıyla birkaç önemli hususa dikkat çekmek istiyorum. Çünkü eğer rejimi değiştirmede radikal olunmazsa, rejimin yerleşik tabularını gerekirse yıkmak göze alınmazsa, ha başkanlık olmuş, ha parlamenter sistem, değişen hiçbir şey olmaz. O halde hükümet etme sisteminden önce rejim bakımından nasıl bir değişime ve dönüşüme gitmek gerektiğine bakmamız lazım. İlk adım rejimi değiştirmenin göze alınması. Önce bir şeye karar vermek lazım. Bunu göze almak lazım. Bunun için önce rejimin yerleşik alışılagelmiş tabularının yıkılması gerekiyor. Çünkü mevcut rejimi sosyal bünye hiçbir zaman hazmedemedi. Artık toplumu bununla daha fazla yaşamaya zorlayıp tahammül sınırlarını patlatmamak lazım. Aksi halde rejimini yaşatmayı ama toplumunu imha etmeyi başaran bir ülke olarak tarihe geçeceğiz. Artık çağın gereklerine cevap vermeyen, toplumsal rıza ve onaya dayanmayan, Müslüman toplumun asla içselleştiremediği, buna karşın derin yapıların hayatiyetine gerekçe ve güç kaynağı olmaktan öte bir fonksiyonu olmayan rejim tümüyle gözden geçirilmeli. Gereken noktalarda tümden değiştirilmeli. Müslüman toplumunun bünyesine uygun bir rejim tesis edilmeli. Böylece geleceğin inşası için gereken çalışmalar yapılmalı, adımlar atılmalı, altyapı hazırlanmalı. Hükümet etme sisteminde önemli olan sistemin dinamik, dengeler üzerine kurulu, denetlenebilir, hesap sorulabilir, hak ve adalet üzere yürümesini temin edecek temel esaslar ve garantiler üzerine kurulmasıdır. Bu şekilde kurgulanmasıdır. Dikkat edilmesi gereken en önemli nokta şu. Başkanlık sistemi diktatörlüğe dönüşmemeli, parlamenter sistemde yönetimdeki işleyişi akamete uğratacak, kaosu getirecek nitelikler taşımamalı. Sistem gerekli dengeler çok iyi kurularak, denetim yolları etkin ve işlevsel olarak sonuna kadar açılarak kurgulanmalı, dizayn edilmeli. Bu dengeler üzerinde durmadan sadece sistemin parlamenter olması veya başkanlık sistemi olması ya da başkanlık sistemi olarak kalmasının doğru bir yaklaşım olmadığını düşünüyorum. Temel bir yanılgı ve yanlışlık da şu. Bir grup başkanlık sistemi devam etsin de her ne olursa olsun anlayışında, diğer bir grup ise parlamenter sisteme geri dönülsün de her ne olursa olsun fikrine sahip. Bu tür yaklaşımlar son derece kötü sonuçlar üretir. Çünkü rejim aynı kaldıktan sonra mevcut rejimi başkanlık sistemiyle yürütsen ne olur, parlamenter sistemle yürütsen ne olur? Bir başka önemli nokta, denge sistemi kurulmadan başkanlık sistemiyle yürümek de parlamenter sisteme dönmek de sakıncalı sonuçlar üretebilir. Yani başkanın tek adamlık eğilimine girmemesi, yönelmemesi, böyle bir eğilime yönelse bile bunu icra edememesi, parlamenter sisteminde işleri akamete uğratmaması, siyasi ve idari sistemi kaosa sürüklememesi için Gerekli güvenlik ve denetim sistemi, denetim mekanizmaları çok iyi bir şekilde oluşturulmalı. Denetim ve güvenlik dengeleri kurulmadan yürütülen bir hükümet etme sistemi ülkeyi tehlikeye sokabilir, topluma hayatı zehir edebilir. Başkanın tek kişi olması, tek adam olmasıyla ülkenin tek sahibi olmasını birbirine karıştıranlar, başkan tektir yönetimde, o halde ülkenin de tek olarak sahibi olması gerekir gibi bir zihniyete sahip olanlar, yönetim erkinin bir kişide toplanması ile o bir kişinin ülkeye tümüyle sahip olmasını birbirine karıştıranlar ya da yönetimde çoğulculuğu sakıncalı görenler olabilir. Var yani, bunlar olabilir de değil, var. Her iki grupta ülke ve toplum için son derece sakıncalı gruplar. Bunların bu zihniyetleri ülkenin geleceği için, toplumun geleceği için son derece tehlikeli. Güçlü başkanlık ciddi ve köklü bir değişime ihtiyaç duyulduğunda karar alma ve uygulama mekanizmasının hızlanması açısından yararlı olabilir. Ne var ki başkanlık sisteminin yanlış kullanıma müsait olduğu da bir gerçek. Hele ki denge ve kontrol mekanizmaları yoksa. Bu müsbet endişenin önemini ayırt edemeyenler başkanlık sistemi üzerinden tehlikeli ve farklı bir bakış açısına girebiliyorlar. Beklentilere girebiliyorlar. Şovenistçe ve diktatörce bir başkanlık sistemi modeli hayal edenler olabiliyor. Bunlar başkanlık sistemi üzerinden astığı astık, kestiği kestik bir otokrat tahayyül edebiliyorlar. Onlar başkanlık sistemini hukukun olmadığı, hukukun genel niteliklerini yaşamadığı, tek bir adamın ağzından çıkanın yasa yerine geçtiği, yasa olarak uygulanmaya başlandığı, yasaya dönüştürüldüğü, o tek adamın verdiği kararların mahkeme kararları yerine geçtiği ya da o tek adamın mahkeme kararlarının nasıl verileceğini belirlediği, mahkemelerin tek adamın arzu ve planlarına uygun olarak karar verdiği, verebildiği, yasama faaliyetlerinin o tek adamın isteklerine göre biçim aldığı bir sistem olarak düşünebiliyorlar. Böyle düşünenler çıkabiliyor. Bunlar başkanlık sistemiyle insanları böyle tornadan çıkmış gibi tek tip hale getirmenin planlarını yapabiliyorlar, hayallerini kurabiliyorlar. İşte bu tür yaklaşımlara fırsat vermemek lazım. Güçlü parlamenter sistemi ise zaman içinde liderin seçtiği kişiler arasından halkın tercih ettiği kişilerden oluşan bir parlamentonun bütün ülkeyi o liderin arzularına göre yürüyecek hale getirmesi gibi bir sonuca ulaştırabiliyor. Böyle bir tehlikeyi de bünyesinde taşıyabiliyor. Güçlü liderlerin parlamento vasıtasıyla parlamento gücünü kullanarak tüm ülkenin kaynaklarını, tüm ülkeyi bir lidere bağlı hale getirilmesine yol açabiliyor. İşte öncelikle başkanlık sistemi ya da parlamenter sisteme dair bu olumsuz yönlerin tespit edilmesi, bunların sistemden ayıklanması, bunların ayıklanabilmesi için gerekli mekanizmaların kurulması, kontrol ve denetim sisteminin çok iyi bir şekilde işlevsel hale getirilmesi, sorunların daha baştan önlenmesi için başlangıçta atılması gereken önemli adımlardır. Bu tür tedbirler alınmadan başkanlık ya da parlamenter sistemi konuşmanın çok da fazla bir önemi, çok da fazla bir gerekliliği yok bence. Sistem tartışmasının üretmiş olduğu hastalıklı tipler var. Biraz da bu hastalıklı insan tipine değinelim. Çünkü bu tür tartışmaları bunların elinden alıp bunların gündeminin dışında gerçekten ülkeyi, milleti, toplumu, geleceği düşünen insanlar, yetkin kişiler eliyle yürütmek daha uygun olacak. İşte bu hastalıklı tipler şovenist diktatörlük ya da oligarşik grup tahakkümü arzulayabiliyor. Mensubu olmuş oldukları siyasi grubu ve siyasi ekolü öylesine bir taraftarlıkla önceliyorlar ki bu taraftarlıkları rakip gruplara, rakip ekollere karşı mutlak ve ezici bir üstünlük iddialarına kadar, hatta bu iddiaları gerçekleştirmek için gerekli faaliyetleri yapmaya kadar gidebiliyor. Haliyle söylemleri ve eylemleri kinle, nefretle biçimlenip rakip gördüklerini ezip geçme, yok etme, kelle alma gibi duygulara kapılmalarına yol açabiliyor. Bunlar başkalarına karşı hiçbir hoşgörü taşımıyor. Hiçbir müsamaha göstermiyorlar. Rakiplerini ezip geçmek için her yolu mübah sayıyorlar. Meşru görüyorlar. Hiçbir farklılığa, özellikle de kendi değer yargılarına uymayan, ona muhalefet olacak şekilde algıladıkları hiçbir şeye tahammülleri yok. Farklı herkesi ve her grubu kendi grubuna ya da kendisine boyun eğerek mutlak itaat eden sürülere dönüştürme hayali kuruyorlar. Liderlerini kutsamaları, liderim ne derse doğrudur sonucuna kadar ulaşabiliyor. Hatta kendi lideri olmasa hiçbir şeyin, hiçbir iyiliğin, güzelliğin, doğru şeyin olamayacağını zannedip zamanla kendisine bu iyilikleri, güzellikleri sağlayan liderinin her ne yaparsa yapsın meşru olduğuna, o davranışlarının dilediği tasarrufu yapmaya hakkı olduğuna inanıyorlar. Başkalarının da kendi liderine kayıtsız şartsız itaat etmesini bekliyor. İtaat etmeyen ise başının ezilmesini talep ediyorlar. Yönetimin başındaki lidere adeta kelle avcısı olarak, yönetim sistemine ise kelle avcılığı olarak bir fonksiyon vermeye çalışıyorlar. Eğilimleri, kafalarında oluşan şekil bu. Böyle tipler türeyebiliyor maalesef. Bunlar yönetim sistemine dair değişikliğin birbirlerinden, yani rakiplerinden intikam alacak bir mekanizmaya dönüşmesini, bu mekanizmayla muamelelerde bulunmayı önerebilecek, tahayyül edebilecek kadar da akıl tutulması yaşayabiliyorlar. İşte bu tür hastalıklı zihniyetlerin sistem tartışmalarında söylemlerine itibar edilmemesi, bunların bu tür söylemlerinin sistem tartışmalarının tamamen dışında kalması, sistem tartışmalarının bu tür söylemlerle, bu tür anlayışlarla dizayn edilmemesi, bunlardan herhangi bir kir, leke, unsur taşımaması, Bu tür insanların sistem tartışmalarında herhangi bir rolünün olmaması gerekiyor. Bunun için gereken tedbirlerin mutlaka alınması lazım. Tamamen hükümet etme biçimiyle alakalı olan bir sistemin hayatı berbat etmesine dönüşmemesi, bunun için gereken her ne tedbir varsa alınması gerçekten çok önemli. Görüldüğü gibi başkanlık sistemi ya da parlamenter sistem hangisi olursa olsun, ancak bunlardan önce insan kalitesinin yükseltilmesi lazım. Rejimin düzeltilmesi, yenilenmesi lazım. Hatta gerekirse rejimin değiştirilmesi lazım. Ancak işler böyle olmuyor. Yürürlükte bir rejim var. Aynı rejimin nasıl yürütüleceğini, hangi hükümet etme sistemiyle yürütüleceğine dair tartışmalar gündemin ana maddesi haline geliyor. Oysa bunu tartışmakla, sistem tartışması yapmakla hem iktidar hem de muhalefet aynı açmazın girdabına böyle sıkışıp kalmış oluyor. Bu yüzden diyorum ki sistem tartışmalarıyla efor tüketileceğine yeni bir rejim kurgusuyla esas işe yönelmek daha evla değil mi? Fanilere odaklanmış sistem kurgusuyla fırsatı kaçırmaktansa hala imkanlar eldeyken, fırsat varken sistem tartışmasını esas konuyla rejim değişikliğiyle değiştirsek, bunu konuşsak, artık buna kafa yorsak daha doğru olmaz mı? Siz rejimi düzeltin, hükümet etme biçimiyle ilgili tüm sakıncalar, tüm sorunlar, tüm problemler zaten kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Bu konudaki endişeler zaten kendiliğinden giderilecektir. Evet, bir yayının daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, yorum yazmayı, beğen butonuna tıklamayı, bildirim zilini açmayı unutmayın diye hatırlatmak istiyorum. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.